Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Evet, bakalım e, falınızda neler var. Neyse haliniz çıksın falınız diyelim. Bir sıkıntı atmaya çalışıyorsunuz ama yani bir türlü de aslında bu böyle bir şey olabilir. Söyleyip söylememek arasında kararsız kaldığınız bir şey olabilir. Böyle dilinizin ucuna kadar geliyor geliyor vazgeçiyorsunuz. Bir türlü söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bilemiyorsunuz. İçiniz rahat değilse söylemeyin. Yani e, ağızdan çıkınca geri alınmıyor biliyorsunuz. Bekleyin bakalım, yani bir e, hani söyledikten sonra geri getirilmiyor. O yüzden e, bekleyin içiniz rahat değilse. Evet. İki tane haber var. Biri sağdan biri soldan geliyor. Farklı cephelerden geliyor. Yani e, mesela birisi diyorsa ki şu şöyle yaptı, diğeri de hayır o yaptı vesaire. Hani böyle bir e, arada bir karşıtlık var. Yani bir gol bu takımdan, diğer gol karşı takımdan gibi. Şimdi siz e, aradasınız, siz hakemsiniz, siz her iki tarafı da dinleyip karar verecek gibi bir e, pozisyondasınız. Yani aslında tam olarak öyle gibi de değil de nasıl örnek vereyim? E, iki iş teklifi gibi düşünün. Yani sağdaki diyor ki gel sana şunu şunu vereceğim. Soldaki diyor ki gel ben bunu bunu vereceğim diyor. Ama o ikisi aslında birbiriyle rekabet ettiği için. Yani siz burada yine o ikisinin birbirine karşı kullandığı koz gibi. Yani e, siz kendi açınızdan en mantıklı olan, sizin en e, çıkarınıza, en yararınıza, en yüksek yararınıza olan e, tercihi yapıp e, bir tarafın e, yolladığı habere ya da yaptığı teklife doğru yönelebilirsiniz. Ona inanabilirsiniz. Ama e, burada doğru karar vermeniz çok zor. Çünkü yani dediğim gibi onlar birbirine karşı, hani burada e, aralarındaki rekabet zaten yaptıkları teklifi ya da gönderdikleri haberi etkiliyor. O yüzden aslında bana kalırsa iki tarafa da eşit mesafede ol, olma durumunuzu stabil bir şekilde koruyabilirseniz yapabileceğiniz en güzel şey bu olur. Yani bunlar birbiri hakkında atıp tutan iki kişi ise mesela e, ikisine de taraf olmayın. İkisini de dinleyin ama ikisine de taraf olmayın. Yani bulunduğunuz mevcut pozisyonu, ikisine eşit uzaklıkta olma durumunu koruyabiliyorsanız ne ala. Ee, ama diyorsanız ki mesela bunların ikisi de iş teklifi ve benim gerçekten bir işe ihtiyacım var. Ee, ikisine eşit uzaklıkta olma gibi bir durumum yok. O zaman yapacak bir şey yok. Yani en doğru kararı vermek için biraz hani acele etmeyin, bekleyin. En doğru karar vermeye çalışın. Üzerinde iyice düşünün ama Dediğim gibi varsa bir üçüncü olasılık, ikisinden de başka bir e, mesela iş olasılığı, oraya yönelin. E, sizin için daha hayırlı olur. Evet, bir konuda çok büyük sevinç yaşayacaksınız. Tek başınıza yol kat edip uzun bir zamandır böyle ilmek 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 dokuduğunuz, çabaladığınız bir şeyle ilgili. Yani gerçekten bir örgü gibi her gün iki üç ilmek, her gün birkaç ilmek ya ata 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 belli bir e, şeye gelmişsiniz, belli bir seviyeye gelmişsiniz. E, uzun bir zincir gibi yani. E, bugün bir halka eklediniz, dün üç halka eklemiştiniz gibi gibi. E, şimdi onda öyle bir noktaya geliyorsunuz ki yani mesela aa zincirim bir metre olmuş falan gibi. E, aa iki metre olmuş. Böyle önemli noktalarda kutlama yaparız ya böyle e, yaş alır gibi, yaş günü kutlar gibi. E, önemli bir noktaya geliyorsunuz. Bununla ilgili bir sevinciniz var. Yani nihai şey değil, amacınıza ulaşmış değilsiniz ama dediğim gibi o zincirin belirli bir uzunluğa, belirli bir noktaya geldiğini gösteren bir şey yaşayacaksınız, göreceksiniz ve bununla ilgili önemli bir sevinciniz var. Ve tamamen tek başınıza çabaladığınız bir konu olduğu için sevinciniz de açıkçası çok büyük. Yani kendinize güven tazeliyorsunuz aynı zamanda. Hani tek başıma başardım. Yani bunun verdiği ekstra bir şey var. E, mutluluk var burada. Evet, e, ya bir konuda böyle kıskaç e, açmışsınız. Yani böyle bir yengeç gibi e, kıskaçlarınızı açmışsınız ve bir şey yakalamaya doğru ilerliyorsunuz. O yakalamaya doğru ilerlediğiniz şey aslında bir insan. Ya da bir insanın elindeki bir şeyi alacaksınız. Yani çünkü bir insana doğru yönelmişsiniz. Ee, dediğim gibi ya onun elinden bir şey alacaksınız ya onu onu yakalamak direkt, yani e, bir konuda hani bu onu ikna etmek de olabilir. Onu bir belirli bir e, hedefe yöneltmek, bir konuda e, yönlendirmek, böyle bir şey de olabilir. E, böyle yönelmişsiniz yani bir insana doğru ama burada biraz şey riskli bir durum da var. Yani tam konu nedir bilmediğim için şimdi çok izah edemiyorum ama e, yani o insanla ilişkinizi tamamen riske atabilecek bir durum var. Açıkçası öyle söyleyeyim. Hani e, elindeki bir şeyi almanız o insanı mesela tamamen kaybetmeniz anlamına gelebilir. O elindeki şey onun için çok önemli. Bunu bilin. E, ya da o insanın kendisini etkileyecekseniz, kararını etkileyeceksiniz, onu bir yere yönlendirecekseniz, ikna edecekseniz yine o konu çok önemli bir konu. O yüzden yani dönüp size diyebilir ki sen de mi? Hani sen de mi beni o yola çekmeye çalışıyorsun deyip yine siz bu insanı kaybedebilirsiniz. Hani bu anlamda böyle biraz riskli bir durum var. Bunu bilerek e, yönelmeniz lazım.
Dört vakte kadar bir, e, bir şey yaşanacak, bir gelişme diyelim, bir olay diyelim ya da bir haber duyacaksınız belki. Bu sizi mevcut bir e, karardan, mevcut bir güzergahtan döndürecek ve ters yön. Yani gittiğiniz yoldan U dönüşü yapıp hop gerisin geri geldiğiniz yere doğru dönmeye başlayacaksınız. Bu yaşanan gelişme veya duyduğunuz haberden sonra. Yani önemli görünüyor. Ee, sanki böyle yani ne kadar yol kat etmiş olursanız olun. Hani evden çıktınız, gideceğiniz yere neredeyse varmak üzeresiniz ama öyle bir haber gelir ki yani sizin evden duman çıkıyor mesela, geri dönersiniz değil mi? Hani ne kadar önemli olduğunun ya da ne kadar yol kat ettiğinizin önemi yoktur orada gittiğiniz yerin. Geldiğiniz yere doğru geri dönersiniz. Bu haberi duyunca da hiçbir an bile düşünmeden yani hop U dönüşü yapacaksınız. Ama tabii ki bahsettiğim şey böyle eve geri dönmek falan değil. Ee, yani amaç üzere gittiğiniz bir yoldan dönmek. Yani belki mesela bir üniversite okuyorsunuz ve son sınıftasınız. Ama öyle bir şey olacak ki hani son sınıf bari bitireyim falan demeyeceksiniz. Hop geri döneceksiniz. Başka bir yöne. Ve bu bir insanla da ilgili olabilir. Şöyle olabilir. Mesela biriyle evlenmek üzeresinizdir. O insan hakkında bir şey öğrenirsiniz. Ama öyle bir şeydir ki yani yarın bile e, düğününüz varsa mesela vazgeçersiniz o insanla evlenmekten. Geldiğiniz gibi geri dönersiniz. Bu tarz bir konu. Gelen haber ya da yaşanan gelişme her neyse sizi hiç düşünmeksizin arkanıza bakmadan geri dönmenize neden olacak türden bir şey. Ama hayırlı bir şey. Yani yine mesela o evlilik örneğini verelim. Ee, öğrendiğiniz şey kötü bir şey ve siz aslında orada e, hop e, uçurumun kenarından dönmüş oluyorsunuz. Yani evet ertesi gün düğününüz var ama e, belki o insanla evlenip hayatınız yanacaktı. Yani e, bu, bu tarz bir şey. O yüzden zaten böyle hiç düşünmeden geri dönüyorsunuz yani. Evet, bu anlamda ne kadar ani olursa olsun yaşanan şey güzel bir şey. Evet, bolluk bereketle ilgili bir konu var. Bolluk bereketin bir yöne eğilmesi, bir yöne, hani nasıl rüzgar bir yöne böyle yatırır tarladaki çiçekler ya da buğday böyle yatar yatık vaziyette kalır ya rüzgar geçtikten sonra. Öyle bir rüzgar var ki bolluğu, bereketi, parayı neyse artık belirli bir tarafa doğru eğecek, böyle tıpkı o tarladaki şeylerin eğilmesi gibi. Ve rüzgar bittikten sonra da onlar o tarafa eğik kalacak. Hani sermaye el değiştiriyor deriz ya mesela, buna benzer böyle ekonomik gündemler olur. Ee, önemli bir şey, büyük bir rüzgar ve e, hakikaten böyle bolluk bereketi bir tarafa doğru yatıracak ve o o tarafa doğru artık hani suyun yönünü değiştirmek gibi yani. O artık o tarafa akacak. O rüzgar bittiğinde de o rüzgar diğer tarafa doğru esmeye başladığında da e, bunlar yine bu tarafa yatık kalacak. Çünkü bir kez yatmışlar. Yani onları artık böyle elle müdahaleyle falan kaldırabilirsin.
Dolayısıyla böyle önemli bir gelişme yaşanacak. Parayla ilgili, bolluk bereketle ilgili bireysel hayatınızda da bir şeylerin aktığı yön değişecek. Yani giderleriniz mesela değişebilir sizin. Normalde giderleriniz belirli bir, mesela eğitim harcamalarınız vardır. Şimdi bunlar değişir, eğitiminiz biter, bambaşka bir şey harcamaya başlarsınız. Kazanma yöntemleriniz de değişiyor olabilir. Ama tamamen dediğim gibi burada aktığı yön değişecek, gittiği yön değişecek. Evet, bir ok işareti belirecek. Karşınızda çok büyük bir ok işareti belirecek. Tıpkı orada hani dedim ya, bir şey öğreniyorsunuz ve U dönüşü yapacaksınız. Ona benzer. Karşınıza öyle bir işaret çıkacak ki, öyle bir yönlendirme, öyle bir rehber, öyle bir şey yaşayacaksınız ki o yöne git. Hani şey gibi, bu da böyle tek yön tabelası gibi düşünebilirsiniz yani. Başka alternatifiniz yok. Şimdi karşınıza gerçekten bir şey çıkacak. Yaşanan bir durum veya duyduğunuz bir şey. Size diyecek ki bak orada, orada bir hazine var. Yani orada hani böyle defineciler bilir, yani belli işaretler vardır define olduğunu gösteren. Bir yerde işte şu işaret varsa kesin orada yüzde bin beş yüz define vardır falan derler böyle kendi aralarında. Ee, böyle bir şey yani bu karşınıza çıkan işarette. Öyle bir işaret ki size diyecek ki bak oraya dön, oraya yönel. Senin e, aradığın, kaderin, kısmetin adına ne dersen orada. İşte bu anlamda e, böyle e, çok belirleyici bir işaret karşınıza çıkacak olan şey ve e, yani bu bir rehberse, bir kişi ise, bir fikir önderi ise mesela peşine takılıp gideceksiniz yani hiç düşünmeden. Çünkü hakikaten sizi aradığınız hazineye götürüyor. Ç harfi, Çankırı'nın Ç'si iki kere çıkmış. Vurgu var burada Ç harfine. Ee, böyle e, isminde iki Ç olan bir yer, bir kişi, yani böyle bir isim var mı bilmiyorum. Yani şey gibi, Çeçenistan gibi mesela. Ee, böyle bir şey olabilir veya iki defa karşınıza çıkacak bir şey olabilir. İki defa elinizden tutacak birisi olabilir. Ç harfi kendini tekrar ediyor iki kere. Ee, yani iki kere görüşeceğiniz birisi olabilir mesela. Ee, ve ama aydınlık var. Yani sonunda bu iki Ç harfi iki kere tekrar ediyor ama sonrası e, aydınlık çıkmış. Güzel bir şey var burada. Güzel bir niyet var. Güzel bir oluşum var. Adına ne derseniz artık. Ee, güzel bir şey e, yaşanacak bu Ç harfi ile ilgili.
Evet, detayı çok bir, bir iş var. Yani bu işten de böyle güzel e, kar elde edeceksiniz. Yani maddi veya manevi kar derken hani size illaki para olarak değil de mesela farklı şey size mesela yeni bir çevre kazandırır e, gibi. E, farklı olanaklar kazandırır mesela. E, maddi veya manevi kazancı bol bir iş var. Böyle bir iş elde edeceksiniz ama bu işin çetrefili çok, detayı çok. Yani e, şey gibi, balıktan kılçık ayıklamak gibi yani. E, zor bir iş. Böyle e, ince ince uğraş vermeyi gerektiren bir iş ya da bir dantel örmek gibi. E, böyle gerçekten ince ince detayları ve uğraştırıcı tarafları olan çetrefili bol bir iş ama e, maddi manevi de kazancı, getirisi e, o detayları kadar çok olan bir iş. Yani e, ne kadar kendisi ayıklaması zor bir kılçıksa mesela, o kılçığın taneleri, yolları kadar da sizin önünüzde olasılıklar açabilecek bir e, iş. Böyle bir kısmet elde edeceksiniz. Böyle bir kısmet gelecek karşınıza. A harfi, A harfi size doğru bir adım atacak. İsminin baş harfi A olan bir kişi ve büyük bir kişi, konumu gereği bir patron, bir müdür, bir yönetici ya da kilit noktadaki bir eleman, yani kapıyı tutan kişi, bir bekçi, bir böyle bir şey yani. Önemli bir stratejik bir konumdaki birisi. E, bu kişi size doğru bir adım atacak, size doğru yönelecek. Burada e, şey var yani size iltimas geçmesi, size yönelmesi, size eğilmesi, yani size çağrının direkt merkezden gelmesi gibi bir durum aslında söz konusu. Bu kişi gerçekten size doğru bir adım atacak. Attığı adımla olgunluk gösteriyor, tevazu gösteriyor ve size yardım eli uzatmış oluyor. Sizin oraya gitmeniz gerekirken, çünkü yani pozisyon gereği böyle bir şey var. Sizin oraya gitmeniz gerekiyor ama o size doğru bir adım atacak ve sizi oraya doğru hani elinizden tutup çekecek. A ve L harfleri yine e, isminde olan bir kişi veya kurum kuruluş olabilir ama bana kalırsa bir kişi. A ve L harfleri var. beş vakte kadar bu kişiden güzel bir haber alacaksınız.
E, bir ortaklıkla ilgili olabilir, bir işle ilgili olabilir. Yani beraber bir iş yapma teklifi olabilir. E, böyle bir kar ortaklığı olabilir, e, stratejik ortaklık olabilir. Aklınıza her ne geliyorsa artık bir çeşit ortaklık teklifi, yani e, belirli bir süreli bir şey bu. Hani gel şu projeyi birlikte yapalım gibi. Böyle kısa dönemli bir şey gibi. beş vakte kadar gelecek bu kişiden bu e, teklif. Evet, e, birkaç yalan haber ortaya çıkacak. Yani birkaç balon patlatacaksınız diyelim. Nasıl böyle sahillerde renkli balonları çocuklar patlatır ya. E, beş tane sıkarsın, üç tane patlatırsın. Kimisi beş tane sıkar, bir tane bile patlatamaz. Siz böyle bir takım yalanları ortaya çıkaracaksınız. Birkaç balon birden patlatacaksınız. Bu anlamda e, yani ne diyeyim, e, attığınız e, şeyler şeylerin e, yarısı e, boşa gitmeyecek. Yani böyle bir durum var. Hatta yarısından çoğu, hani herkes beş atıp bir tane anca vuruyorsa siz burada beş atıp dört tane vuracaksınız diyebilirim. Bu anlamda e, yani özellikle sahte olanı gerçek olandan ayırt etmek, bir şeyin hakiki olanına, doğru olanına e, yönelmek, e, yani bir sürü kutu arasından dolu olanları bulmak gibi ya da boş olanları patlatmak, neyse artık. Bu anlamda sizin şeyiniz yüksek. Yüzde olarak e, attığınız taş, e, taşların vuracağı kuş sayısı diyelim yani. Böyle bir şey kazançlı çıkacaksınız yani böyle bir şeyden. Özellikle başkalarına kıyasla, yani çevrenize kıyasla. Evet, e, canlarım benim, falınız bu kadar. E, başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.